Evet Orhan merhaba. Bize kendinden bahseder misin?
Ben Orhan Büyükeken, Kaya Emre Rehabilitasyon Merkezi'ne gidiyorum. Ve hem de şairim, şiir yazıyorum. İlk defa ata dokunuyorum ve ilk defa ata biniyorum.
Ne hissediyorsun?
Ve mutluyum.
Ne hissediyorsun? Ata bindin. E, ata dokunduğundaki hissettiğin ilk şeyleri bizle paylaşır mısın?
İlk defa ata dokunduğum zaman hissettiğim heyecanlandım. Yani ilk defa bir at ata bindiğim için çok mutluyum.
Mutlusun. Evet. Peki o zaman e, devam ediyoruz. Teşekkür ederiz Orhan.
Tamam.
Hu. Hu. Hu dersem yavaşlar mı?
Nasıl ata binmek duygu bu nasıl bir duygu?
Ne bileyim biraz şey oldum yani.
Ne oldu?
At, e, <laughs> ne bileyim ür, ürperdim gibi. Biri, biri beni biri beni çekebilir mi?
Çekiyorum zaten ben. Nasıl, iyi mi?
Evet.
Güzel.
Sadece sallanıyor ama ya.
Evet.
Ay.
Evet Firdevs. Hoşuna gitti mi?
Hem de nasıl? Da! Da!
Kaç defa bindin ata?
İki. O.
İki mi? Bununla iki mi oldu?
Bununla birlikte iki.
Sevdin mi ata binmeyi? He?
Sevdim, sevdim.
Hadi kolay gelsin.
Abi.
Maskeni de indirebilir misin biraz?
Abi.
Hiç korkma, hiç korkma. Berathan biz buradayız.
Tamam.
Tamam, hiç korkma, biz buradayız. Berathan hiç korkma abicim, tamam?
Tamam tamam.
Hiç korkma. Ne hissediyorsun Berathan?
Vallahi abi şu anda korku.
Heyecanlanıyor musun?
Azıcık.
İlk defa bindin değil mi ata?
Yok, daha önce de binmiştim de o zamanlar korkmadım ama şimdi korkuyorum.
Heyecan yaptın o zaman.
Aynen.
Süper. Şu an iyisin değil mi?
Maskeyi de mi indireceğiz?
Ya maskeni indirseydin yüzünü görürdük. Heh.
Tamam. O zaman.
O gül yüzünü görürdük yavrum.
O zaman şimdi.
Hadi bakalım.
Bin bir kilise var, e, kilise var ayrıca. Ee, o bin bir kilisede de şey var yani altın tel.